Motorsport Türkiye ekranlarından herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlere yetmişinci yıl dönümü Grand Prix'sinin sıralama seansı sonrasında bazı pilotların yaptığı açıklamaları paylaşacağız. Ancak küçük bir hatırlatma yapmakta fayda var. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. yetmişinci yıl dönümü Grand Prix'si öncesinde pole pozisyonunu elde eden Valtteri Bottas, araçtan ve kendisinden her şeyi aldığını söyledi. Sıralama turlarından sonra konuşan Bottas, "Sıralama turlarını seviyorum. Özellikle de iyi geçtiğinde iyi hissediyorum. Kendimden ve araçtan her şeyi almak güzel. Ayar anlamında geçen haftaya göre iyi bir adım attığımızı düşünüyorum. Farkı ayar değişiklikleri yarattı. Bu yüzden geçen haftaki sıralamalara göre daha iyiydim. Yani bundan çok memnunum. Bu harika aracı kullanmaktan gurur duyuyorum. Araç çok hızlı. Şu ana kadar iyi bir hafta sonu oldu ve geçen haftaki tipik yarıştan sonra Mercedes yoluna devam ediyor dedi. Yeni sözleşme imzalamasının performansı konusunda önemli olup olmadığı sorulduğunda Fin sürücü, pole pozisyonunu aldıktan sonra mental olarak sadece yarışı kazanmayı hedefliyorsunuz. Yarış hızımın iyi olduğunu düşünüyorum. Yani ilk iş geçen haftaki gibi iyi bir start almak ve buradan ilerlemek. Ancak evet, zihniyetim kazanmaya çalışmak olacak. Bu haftaki daha yumuşak hamurlarla beraber tek pit oldukça zor olacak. Strateji anlamında bazı şeylerin geçen haftaya göre farklı olacağını düşünüyorum. Takımdaki çocukların gece boyunca tüm seçeneklere bakacağından eminim. Pole pozisyonundan başlayınca yarışı kazanmaktan başka bir hedefiniz olmuyor ifadelerini kullandı. Nico Hulkenberg de ikinci bölümde yaptığı hatanın ardından endişelendiğini kabul etse de üçüncülüğün kendisi için tatmin edici olduğunu belirtti. Hulkenberg Q birde dokuzuncu olmayı başardı ancak Q ikideki ilk turunda Beckett'la dışarı taştı ve on dördüncü sıradaydı. Sonrasında mükemmel bir tur atarak son bölümü ikinci olarak kaldı. Ne olursa olsun son yedi gün gerçekten çılgıncaydı. Geçen hafta geri gelmek gerçekten heyecan vericiydi ve sonra pazar günü işler çok kötü gitti. Bu hafta sonu kendimi çok daha iyi hissettim ve açıkçası araç içerisinde çok daha hazırdım. Sıralama turları kolay değildi. İkinci bölümde kendim için hayatı biraz zorlaştırdım. Araca zarar verdim diye biraz korktum ve sonra evet, her şeyiyle işler tamamen yolunda gitti. Dürüst olmak gerekirse burada olmak beni biraz şaşırttı ama yüzümde büyük bir gülümseme var. Aynı zamanda yarınki yarış hakkında da çok dikkatliyim. Ancak Hulkenberg geçen hafta yarışamadığı için hem fiziksel durumu hem de aracı çok fazla bilmemesinin yarış için işleri zorlaştırabileceğini düşünüyor. Evet, geçen haftaki deneyime sahip olmamak ve başlangıç gibi şeyleri yapamamak kesinlikle acı verici olacak. Çünkü bu araçla ilgili her şey çok yeni. Ama elimizden geleni yapacağız. Hızlı öğrenmeye ve aracı hak ettiği yerde tutmaya çalışacağım. Bunun gelecek yıl için kendisi adına bir artı olup olmadığı sorusuna Hulkenberg, bugün sadece cumartesi günündeyiz. En önemli gün pazar günüdür ama kesinlikle olumlu bir şey. Yine de henüz mutlu olma zamanı değil çünkü büyük gün yarın yanıtını verdi.
Max Verstappen'e geldiğimizde ise kendisinin üçüncü sırada yer alması bekleniyordu ancak seansı dördüncü sırada tamamladı. Hollandalı pilot Nico Hülkenberg'in gerisinde kalmasının ardından şöyle dedi. Nihayetinde dördüncülük istediğimiz sonuç değil. Ancak Racing Point'in bu hafta sonu ileri yönde adımlar attığını görebilirsiniz. Nico'nun üçüncü sırada yer alması da çok güzel. Normalde zaten gridde yer alması gerekiyordu. Böylece bir sonucun gelecek yıl koltuk bulmasına yardımcı olması harika olurdu. Yarışa gelirsek, normalde yarış tempomuz daha hızlı. Bugün farklı lastikler kullanmak bize yardım etmedi. Yumuşak, orta ve sert, sonra tekrar sert, orta ve yumuşak kullandık. Genel anlamda aracımızdaki denge rüzgar sebebiyle harika değildi. Herkes bu rüzgara maruz kalıyor ama aracımız buna karşı biraz fazla duyarlı gibi görünüyor. Bu yüzden son turumun ikinci sektöründe çok fazla vakit kaybettim. Scuderia Ferrari pilotu Charles Leclerc ise bugün yapılacak olan yetmişinci yıl dönümü Grand Prix'sinde diğer takımların tempolarını yakalamanın zor olacağını ve bu sebeple kolay bir yarış geçirmeyeceklerine inandığını söyledi. Bu sürpriz bir sonuç değildi. Dürüst olmak gerekirse bizim için daha gerçekçi olan durum aslında bu. Ancak geçen haftaya göre daha çok zorlandık. Özellikle daha yumuşak lastiklerin olmasıyla beraber. Bu lastiklere karşı daha agresif gibiyiz ve son sıralama seansında yumuşak hamur lastiklerle tam bir turu bitirmeyi başaramadık. Bu lastiklerle beraber son sektörde çok fazla yol tutuşu kaybediyoruz. Orada çok fazla tur zamanı kaybettim ancak daha fazlasını yapamazdım. Leclerc bu hafta sonunda podyuma çıkmayı beklemediğini de belirtti. Strateji burada önemli bir rol oynayabilir ancak tamamıyla dürüst olmam gerekirse belki de podyuma çıkmayı beklememeliyiz. Zayıf olan yanımızın lastikleri yönetmemiz olduğunu bilerek yarının zorlu geçmesini bekliyorum. Geçen haftaki lastik ömrünü ve bu hafta lastiklerin daha yumuşak olduğu göz önüne alındığında işimiz gerçekten çok zor. Bir diğer Ferrari pilotu Sebastian Vettel ise fazlasını yapmasının mümkün olmadığını ve kendisini çaresiz gibi hissettiğini söyledi. Vettel on ikinci sırada tamamladığı sıralama turlarının ardından şöyle dedi. Ben her zaman iyimserim. Yani kendimi elimden geldiğince sıfırlamaya çalışıyorum. Bu yüzden yarın daha iyi bir gün geçirmeyi umut ediyorum. Ama sanırım şu anda geçen hafta bulunduğumuz yerdeyiz. Yani ilerlemeyi başaramadık. Aslında pek çok şey denedik. Araçta pek çok şey denedik. Turlarımdan memnun olduğumu söyleyebilirim. Kariyerimde bunlardan daha kötü turlarım oldu ve daha yukarıda bitirdim. Bu açıdan hata yapmadığım için mutluyum. Sebastian elde ettiği sonucun ardından çaresiz hissettiğini de söyledi. Bu hafta sonu şimdiye kadar pek çok şey denedik ve takımı yaptığı işten ötürü övmek zorundayım. Bu hafta sonu araç içerisine geçen haftaya kıyasla biraz daha iyi hissediyorum ancak derecelere baktığınızda siz bu farkı göremiyorsunuz. Çok çaresiz gibi hissediyorum. Sanki bir duvara karşıymış gibiyim. Aracımda daha fazla potansiyel olduğunu düşünmüyorum. on ikinci olmak ve Charles'la arada bu kadar fark olduğunu görmek beni hayal kırıklığına uğratıyor. Ama dediğim gibi elimden gelen her şeyi yapıyorum ve aracın bugün daha fazlasını yapabileceğini düşünmüyorum.
AlphaTauri pilotu Pierre Gasly ise elde ettiği yedinciliğin ardından son derece memnun olduğunu söylüyor. Gasly günü şöyle yorumladı. Bu sonuç elbette beklenmedikti. Bence umabileceğimizin en iyisiydi. Gerçekten harikaydı. Dün araçta kendimi o kadar da iyi hissetmedim ve biraz zorlandım. İyi değişiklikler yaptık ve şimdi durum çok daha iyi. Takımın çalışmalarından gerçekten memnunum çünkü cuma ve cumartesi arasında aracı sürekli olarak geliştirmeye devam ediyoruz. Bugün bizim için harikaydı. yetmişinci yıl dönümü Grand Prix'si stratejik açıdan zor bir yarış olacak çünkü lastikler çok çabuk aşınıyor. Orta lastikte başlıyoruz ve planımız buydu. Ama yine de zor olacak. Açıkçası bu hafta sonu iki pit stop yapmamız gerekeceğini biliyoruz. Elbette mümkünse tek pit stop yapmak istiyoruz ama kolay olmayacak. Pist aracımıza uygun mu emin değilim. Sanırım sezon başından beri her hafta sonundan maksimumu almayı başardık ve bu yüzden takım çok iyi gidiyor. Takım bana cumartesi ve pazar günleri maksimumu çıkarabileceğim bir araç vermeyi başarıyor. Bugün gerçekten araçtan maksimumu almayı başardık ve evet, yarın da aynı işi yapmak istiyorum. Araçta kötü çalışan hiçbir şey yok. Tabii ki zayıf yerlerimiz var ama etrafımızdakilere kıyasla daha fazla yere basma gücümüz var. Sadece aracımızdan her şeyi çıkarmalı ve diğerlerinin hatalarından faydalanmalıyız. Her zaman yaptığımız şey bu. Sıralama turlarında bir kez daha takım arkadaşının gerisine kalan Carlos Sainz ise sıralama seansı başladığında diğerlerinin geçen hafta sonuna göre daha hızlı olduğunu, bizimse biraz zorlandığımızı gördük. Buna ek olarak üçüncü antrenman seansında aracımda bir sorun vardı. Aracın sıcaklığının normalden daha yüksek olduğunu gördük ve bunu çözmek için arkada soğutma delikleri açmamız gerekti. Bu olay da böyle bir pistte çok önemli olan maksimum hıza etki etti. Bu sebeple biraz moralim bozuk. Çünkü listeye küçük de olsa yeni bir problem eklendi. Her neyse, bence yarınki yarış için kötü bir pozisyonda değiliz. Sainz kendi aracında yaşanan soğutma problemlerinin daha ekstrem olduğunu, takım arkadaşı Lando Norris'in aracında herhangi bir değişiklik yapılmadığını söyledi. İki aracı yan yana getirdiğinizde araçlardan bir tanesinin arkasındaki soğutma delikleri daha kapalı ve diğerininki daha açık. Bu da sürtünmeyi ve maksimum hızı çok fazla etkiliyor. Eğer yarın yarışmak istiyorsak bu gövdeyi değiştirmemiz gerek. Bunun başka bir yolu yok. Yarın her zamanki gibi tam gaz başlayacağım ve geriden gelmeye çalışacağım. Ancak bugün Renault'un, Racing Point ve AlphaTauri'nin bile sıralamalarda ne kadar geliştikleri benim için sürpriz oldu. Onlar bu hafta sonu bizim bulamadığımız bir şey buldular. Alfa Romeo pilotu Kimi Raikkonen ise son sırada tamamladığı sıralama turlarının ardından hayal kırıklığı yaşadığını ancak tüm bu sorunların basit bir çözümü olmadığını söyledi. Elimizden gelen her şeyi yapmamıza rağmen bu kadar geride kalmak hayal kırıklığı yaratıyor fakat durum bu. Sıralama turlarında zorlanıyoruz ve daha iyi bir tur atarsanız on altıncı, daha kötü bir tur atarsanız yirminci oluyorsunuz. Yani çok büyük bir fark yok. Sorunlarımızın basit bir çözümü olduğunu veya bir ya da iki hafta içerisinde yapabileceğimiz çok bir şey olduğunu düşünmüyorum. Zaten yapabilsek şimdiye kadar yapmış olurduk. Yapabileceğimiz tek şey yarın piste çıkmak, elimizden gelenin en iyisini yapmak ve nerede bitireceğimizi görmek.
Son olarak Renault sürücüsü Daniel Ricciardo yetmişinci yıl dönümü Grand Prix'si sıralama turlarında elde ettiği beşincilikten dolayı gayet memnun olduğunu söyledi. Sanırım herkes dünkü üçüncülükten sonra şok oldu ve aynı zamanda da takım bunu tekrardan yapabilmek için baskı altına girdi. Bundan sonra da beşinci olabilmek beni gerçekten çok heyecanlandırdı. Attığım her turun maksimumunu aldım. Çok tatmin edici bir seans geçirdik. İlk seansta yumuşak hamur lastiklerle iyi bir sürüş yaptık. Ayrıca ilk turumun gayet iyi bir tur olduğunu düşündüm. İkinci seansta ise orta hamuru taktık ve sanırım, tam emin değilim ancak bir saniye kadar hızlandık ve lastik çok daha iyi bir hissiyata sahipti. O andan itibaren orta hamura odaklandım. Son turlardan önce üçüncü sırada bulunan Ricciardo, üçüncü seanstaki ikinci haklardan sonra Hulkenberg ve Verstappen'in gerisine kalarak beşinciliği aldı. Eski takım arkadaşının performansı hakkında sorulan soruya cevap veren Avustralyalı pilot, Hülkenberg'in bugünkü performansına büyük saygı duyduğunu ve Alman pilotun kendi kalitesini ortaya koyduğu bir tur attığını söyledi. Ricciardo açıklamasına şu şekilde devam etti. Max'ın sıfır nokta bir saniye gerisinde olmak bizi tabii ki de çok mutlu etti. Burada büyük bir gelişim var. Sanırım geçen hafta sıfır nokta sekiz saniye falan gerisinde kalmıştık. Ancak daha sonrasında işin içine Hulk girdi. Sanırım bu hafta biraz daha boyun kası çalıştı. Kendini daha iyi ve hazır durumda hissediyor. Ancak dürüst olmak gerekirse ona büyük saygı duymak lazım. Aracının iyi çalıştığını hepimiz biliyoruz ve sadece aracın iş yaptığını söylemek de istemiyorum. Şurası net ki o cidden çok iyi bir iş yaptı ve koltukta o kadar uzun süre oturduktan sonra her ne kadar çok deneyimli biri olsa da geri gelip bu performansı ortaya koymak gerçekten hiç kolay değil.